Merhaba, suyunuzda bazen beyaz izler mi görüyorsunuz? Endişelenmeyin. Bu videoda hem nedenini hem de çözümünü birlikte keşfedeceğiz. Önce bir yudum su alalım ve başlayalım. Kireç, suyun içinde doğal olarak bulunan kalsiyum ve magnezyum minerallerinin birleşmesiyle oluşur. Yeraltı suları kayalardan geçerken bu mineralleri toplar ve suya karışır. Bu yüzden musluk suyumuzda kireç görebiliriz. Gördüğünüz gibi su içerken aslında vücudumuza faydalı mineraller de alıyoruz. Kireç zararlı değildir. Aksine çoğu insan için güvenlidir. O beyaz şeyin adı kireç. Evet, kireç. Kireç zararlı mı? Hadi birlikte bakalım. Endişelenmeyin. Çoğu insan için kireçli su içmek güvenlidir. Hatta vücudumuz bu mineralleri sever. Kireç, suyunuzda doğal olarak bulunan kalsiyum ve magnezyumdan oluşur. Ama kireç, ev aletlerinde birikirse sorun olabilir. Su ısıtıcıları, çamaşır makineleri ve kahve makineleri etkilenir. Kireç, bu aletlerin daha az verimli çalışmasına neden olur. Kireç, cihazların içinde birikerek onların verimini düşürebilir ve ömrünü kısaltabilir. Bu yüzden düzenli temizlik önemlidir. Bazen bulaşıklarda leke bile bırakır. Ama merak etmeyin, çözümü var. Su yumuşatıcıları veya kireç çözücüler kullanabilirsiniz. Böylece aletleriniz daha uzun ömürlü olur. Unutmayın, kireç mineraldir, zehir değildir. Artık suyunuzdaki o beyaz izlerin ne olduğunu biliyorsunuz. Korkmayın, bilgiyle rahat edin.